İyi akşamlar sevgili izleyenler. Bugün yirmi altı Haziran iki bin on altı Pazar. T V elli iki Haber Merkezi hazırlanan haberleri izliyorsunuz. Bültenimize İstanbul'daki Perşembe Dernekleri Ordu Perşembeler Derneği önderliğinde Alibeyköy'de bir restoranda Perşembeler Birlik ve Beraberlik iftarında buluştu. Düzenlenen iftar programına Beşiktaş Belediye Başkanı yetkilileri ve bazı ilçe dernek başkanları da katıldı.
İstanbul'da bulunan Perşembe Dernekleri düzenlenen iftar programında bir araya geldi. Perşembe Ordular Derneği tarafından düzenlenen iftar programında Perşembe ilçesine bağlı tüm dernek başkanları, Beşiktaş Belediyesi'nden yetkililer ve Faslılar Dernek Başkanı Osman Çayayar programa katıldı. İftar programının sunuculuğunu Zamansız Mehmet olarak tanınan Mehmet Küçüklüoğlu yaptı. Perşembeliler Dernek Başkanı Cemalettin Mercan düzenledikleri iftar programının amaçları hakkında bilgi verdi.
Perşembe ilçesindeki mahalle dernekleriyle kucaklaşmak, bir araya gelmek, hep birlikte biz olalım istedim ve bu akşam bunun ilk toplantısını gerçekleştirdik. Çok mutluyum.
Beşiktaş Belediyesi Meclis Üyesi Tekin Özmen aynı sofrada bir araya gelmekten mutluyuz dedi.
Sağ olsun Murat Haznedar'la birlikte Beşiktaş'ta meclis üyeliği e, olma şansını yakaladık. İşin gerçeği olmasa olamazdık. Bu bir gerçek. Ondan dolayı da e, bir fiil çalışıyoruz. Önce sizlere geçen akşam iftarımıza çok yoğun bir şekilde katıldığınız için belediye başkanımız ve arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Olgun arkadaşla Perşembelilerle ilgili şöyle bir anım var. Beşiktaş Belediyesi olarak yaptığımız tüm etkinliklerde Perşembelileri yoğun bir şekilde gördük. Biz aynı çalışmaya devam etmek niyetindeyiz sizlerle.
Beşiktaş Belediye Başkanı Murat Hazinedar'ı vekaleten temsil eden Ali Bağdatlı da bir konuşma yaptı.
İlk önce tuttuğunuz oruçların hayırlara vesile olmasını diyorum. Allah kabul etsin diyorum. Ben Sayın Başkanımızın, Avukat Murat Haznedar'ın size sevgi ve saygılarını getirdim. Kendisi tam bir ordu sevdalısı hakikaten. Buradaki birliktelik, bu bütünlük, bundan sonraki yaşanacak da bütünlükler inşallah aramıza hiçbir şeyin girmemesini sağlayıp daim olmasını diliyorum. Ayrıca şöyle de bir şey var.
Ee, yani burada hepimiz gurbetçiyiz. Ekmeğimizi kazanıyoruz. Ama bilin ki burada be- belediyemiz var. Yani bütün hizmetleri alabileceğimiz bir belediyemiz var. Bundan sonra inşallah daha güzel e, hizmetler, daha güzel adımlar atacaktır Sayın Başkanımız e, hemşerileri için. İnşallah Allah bu birlikteliği bozmasın. E, ben e, hepinize bu duygu ve düşüncelerle e, o Ramazan bayramınızı kutluyorum. E, Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize başarılar diliyorum.